Din kolaydır. Ne demek kolaydır? En tabii şartlarda her insanın Allah'ın cennetine girecek kadar yapacağı şeylerin bulunduğudur. Kimi şehit olarak o makamı elde edecek. Kimi de bir kelime kullanarak. Bir kelime, bir tek söz kullanacaksın. Allah senden memnun olacak ve cennete gireceksin. Tek bir kelimeyle cennete giren var. Bir avuç buğdayla cennete giren var. Hiçbir iş yapamayıp göklerden gözyaşı mesajları çağrıştıranlar da var. Herkes Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelip şunu feda ettim, bunu hazırladım, şunu verdim deyip bir şeyler getirdiler. Bir grup sahabi de zavallılar, hiçbir şeyleri yok. Geldiler, dediler ki ya Resulallah, bizim verecek bir şeyimiz yok. Seninle cihada gelmek için yürüyecek terlik yok aramızda. Sıcak yer fırın gibi, bize bir terlik bul, bir de bir kılıç bul bize de, biz de şehadet için gelelim dediler. Sağına döndü aleyhisselam Efendimiz, soluna döndü, ona sordu, buna sordu. Bunlara verecek bir terlik bulamadı. Terlik, terlik. Ellerine bir odun parçası verip siz de alın odunla düşmanı kovalayın diyecek bir baston bile bulamadı. Yok, size verecek bir şey yok dedi. Bunlar da baktılar ki fakirlik yüzünden, hiçbir şey verememek yüzünden Resulullah'ın Tebuk seferine katılamayacaklar. Esef ettiler, ağlamaya başladılar. Oyuncak bulamayan çocuk gibi. Hani yetim çocukların oyuncağı olmaz da bayramda diğer çocuklar bisikletiyle oynarken onlar garip garip bakar da ağlarlar ya, onlar da fakirlik yetimi olarak ağlamaya başladılar. Medine'de çocuk gibi ağlıyorlar. Ama Allah onları gördü. Tevbe suresinde ayet indirdi. Ne cihad ettiler, ne terlik bulup Resulullah'la yürüdüler, ne de herhangi bir şekilde kılıç kaldırdılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle 40 gün o cihada gidip Tebuk gazisi olarak geri gelenler gibi Allah onları da onlar gibi kabul ettiğini Kur'an'da ilan etti. Hiçbir şey yapmadan da. Çünkü din kolay. Din yazlıktan kopup gelemediğin için mi İslami hizmetlere katılamadın? Annen gerçekten hastanede olduğu için, gerçekten baban felçli olduğu için mi sen toplantılara katılamıyorsun? Yoksa dizi filmlerden kopamadığın için mi cemaate gelmiyorsun? Bunu Allah görüyor ya, oturduğun yerden bile sana gazilik sevabı yazar.
Bunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Tebuk'ten dönerken ne buyurdu? Şimdi biz yaklaşık 1000 kilometre gittiler, 1000 de geldiler. 2000 kilometre dağlar, vadiler aştılar. Buyurdu ki, şimdi biz bir aydan fazladır dağ bayır deyip geziyoruz ya, kılıç kullandık, aç kaldık, güneşin altında kaldık. Bizim attığımız herhangi bir adımı, aldığımız her nefesi Allah özründen dolayı bize katılamayıp kalbi bizimle olan müminlerin hepsine Medine'de yazdı buyurdu. Adamlar eşleriyle evlerinde hurma bahçesinin gölgesinde otururken Resulullah ile cihad etmek gibi bir sevap elde ettiler. Sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah boyumuza postumuza değil, yüreklerimizde taşıdığımız sevdaya bakıyor.